Sanırım Mehpare annem haklı. Gideceğiz dedim ama şu an bunu nasıl göğüsleyebiliriz?
Mehpare Hanım annene çok yükleniyor. Ve bence bunun nedeni sensin.
İş bulmaya gidiyorum.
Tabii ya. Herkes seni bekliyordur şimdi. Hatta gazetelere ilan vermişlerdir. Yüksek maaşlı bir kız çalıştırmak istiyoruz. Belki de adı Ecrin'dir ha, kim bilir?
Ecrin çok tepkili. Ama sebebini bir türlü çözemiyorum.
Aşk istiyorsun öyle. Bak al sana aşk işte. Orada yatıyor aşk. Alsan atılmaz, satsan satılmaz.
Nereye gitmek istersen git. Gittiğin her yol seni bana getirecek. Çünkü benim hikayem sensin.
Bir Yemin Ettim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.